Biliyorsan sen attın değil mi bunu? Batuhan. Bunun sahibini bul. Berbat mı? Lan yürü git. Bunun sahibini sen tanıyorsundur. Bunu bunu bana bul. <laughs> Çalmasaydı, çalmadıysan mük. Tanıyor musun bunun sahibini? Tamam. Bu ne abi? Nani çizmiş. Bence çizememiş. Çok olmamış abi. Bence çok olmamış. Kuru kafa zaten artık herkesin yaptığı bir şey. Kuru kafayı geç. Titanic diye atmış abi. Gerçekten Titanic'e çok benziyor. Bravo. Mük yani. Ee, burada ne var? Çalılı gol var. Bunu yaptıydık sanki. Öyle hatırlıyorum. Kelebek. Kelebek nasıl? Nani tırt değil mi? Aynen Nani tırt. Bayağı Titanic. Kelebek olmuş mu? Geçeyim mi? Olmamış mı? Fena değil diyorsunuz. Şu kelebek Salih. Ee, Salih'i ben nasıl ulaşabilirim Salih'e? Ben buna rol vereyim bir dakika. Rol vereceğim de. Aga Salih'i benim kaçırmamak için ben Salih'e hangi rolü versem? Ben Salih, dur şuradan hemen bir rol yapayım ya. Umarım bir şeyim gözükmez. Dur bir saniye arkadaşlar. Sunucunun herhangi bir şey gözükmesin diye şöyle alayım bunu. Roller. Şuradan yeni rol ekle. Ee, map tasarımcısı rolü ekledim. Map tasarımcısı rolü. Şöyle map tasarımcısı rolünü yukarılara alalım. Bu kadar da yukarı değil, abartmayalım. Bu kadar da yukarı değil. Şöyle şuralarda falan olsun. Değişiklikleri kaydet. Okey to. Hani biz yaptık mı şimdi bunu? Oldu mu? Hah, güzel yapmışım. Tamam, şimdi ben buradan Salih'e map tasarımcısı rolünü verdim. Okey to. Buradasın değil mi? Neredesin abi? Ya herhalde buralarda bir yerde. Neyse, Salih'inkini beğendim, tamam. Batuhan, o Sandy'yi sakın kaçırma oğlum. O Sandy'yi istiyorum. Kaya. Ne çizmiş? Leon. Abi yok, Leon'a benzememiş bence. Zeus tamam be. Seni harbiden ben Discord'dan ekleyecektim. Unuttum ya. Zeus kusura bakma. Bu ne abi? Nani. Bu ne abi? Geç. Çarpılmış Leon aynen. Oo.
Oo, güzel. Ben bunu alırım abi. Kim yaptı bunu? Ömer. Ömer map tasarımcısı. Ömer güzel bence. Bir dakika arkadaşlar, telefonum çalıyor. Alo. Oylasanız arkadaşlar. Buyurun efendim. Şey, kapıyı çaldınız mı? Duymamışımdır. Geliyorum şimdi. Tamam, geliyorum. Arkadaşlar ben siparişi alıyorum. Siz iyi kötü oylayın. Batuhan geldiğim zaman söyle bana cevabı. Neyde karar kıldık? Hemen geliyorum. Kalal, kalalınızı söyleyin, kalalınızı. İyi diyorlar. Buna iyi mi diyorsunuz? Tamam, hemen alalım o zaman bunu da. Bunu da aldık abi. Map tasarımcısı. Okey to. Verdik map tasarımcısı rolünü. Devam edelim. Bu ne abi? Battle Royale. Vay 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 vay. İsme bak. Battle Royale'i oylayalım arkadaşlar. Tamam. Tamam abi. Geçtik bu map'i o zaman. Bu map bence kötü. Bu zaten yapılmış. Bunu geç. Bu ne abi? Boss savaşı bence olmamış. Aa, Türkiye bayrağı çizmiş. Aa, çok daha güzel çizilebilirdi be. Hesaplaşma. Geç. Bu da güzel değil. Ve evet, haritalarımız bitti. Map'ler bu kadar. Birkaç tane beğendim. Onları aldım oraya. Şimdi map